Merhaba, yeni bir BİM okul alışverişi videosuyla karşınızdayım. Vakit kaybetmeden hemen videoya başlamak istiyorum. beş lira elli kuruşa resim defterleri. Bunlar orta boy olanı. Bunun bir de büyük boyu var. E, ama o yerinde kalmamış sanırım. Fiyatı dokuz doksan on lira olması lazım. sekiz doksana da şöyle sert kapak defterlerden gelmiş. Böyle bunlar biraz kalın ama çok da ince değil yani. Orta boy denilebilir. E, farklı modelleri de var ama bunların daha jelatinleri bile açılmamış. Şöyle göstereyim ben size birkaç tanesini. Tutkal dört lira elli kuruş. Beyaz tutkal. seksen yaprak defter dört lira doksan beş kuruş. Onlar da bu şekilde. Şöyle göstereyim. Çok fazla çeşit yok gibi geldi bana bu sene defterlerde. Bilmiyorum bana mı öyle geldi yoksa kalmamış mı? Ama yine birkaç model var. Bunlar böyle şeffaf gibi olanlar. Bakın gördüğünüz gibi. Şeffaf kaplama kağıtları bir lira elli kuruş. Şöyle Sudut markasının. Hemen yanında on bir doksana karton kapak spiralli defterler var. Bir de lastikli not defterleri var yedi doksan. Önce not defteri elime geldi. Onları göstereyim. Bu şekilde birkaç tane modeli var. Şöyle bunları kenara alayım. Bu da diğer defterler. Bunlar da fiyatı on bir doksan. Bu şekildeler. Bunlar yalnız bayağı bir kalın olan, yani en kalın defterler bu sanırım. O yüzden fiyatı da biraz daha diğerlerine göre pahalı. Bunlar da dokuz doksan. Şöyle gördüğünüz gibi. Hop, kaydı alayım. Sert kapak blok notlar on dört doksanmış. Onlar hangileri? Şu sanırsam. Ama böyle gösteremiyorum maalesef. Yine kapalı. Defterler iki doksan beş ve iki yirmi beş. Onları da size göstereyim. Bunlar ufak boy olanlar. Ee, bunlarda biraz çeşit vardı ve çok da güzellerdi. Şöyle göstereyim size. Bu ufak boyları herhalde daha e, fazla kalmış. Çünkü büyüklerde fazla çeşit yok. Şöyle gayet güzeller. Arkada da var birkaç tane model. Maket bıçakları dört lira doksan beş kuruş. yedi doksana zımba var. Şurada sade pembe rengi kalmış. Burada on sekiz doksana jumbo keçeli kalem var. Bundan da sadece bir tane kalmış. on iki renk seçeneği var. Pompon seti beş lira elli kuruş. Bunlarda üç farklı boy var. Ee, en üstte küçükler var. Orta ve büyük şeklinde devam ediyor. Böyle farklı farklı etkinliklerde güzel oluyor. Bundan da bir tane kalmış. Fiyatı dokuz doksan. Yine on iki renk jumbo keçeli kalem. Ataşlar iki lira elli kuruş. Şeffaf dosyalar on iki lira doksan kuruş. Şöyle set halinde alabilirsiniz. Flüt var dört doksan beş. Yine burada iki lira elli kuruşa ufak not defterleri var. Birkaç tane model kalmış bunlarda da. Boyama önlükleri on iki doksan. Bunlar sadece okul değil, evde çocuğunuz, çocuğunuza da alabilirsiniz. Çok kullanışlı oluyorlar.
Beden standart sanırım. Şöyle bir yapıştırıcı seti var dokuz doksana. Silici set pardon. Ee, bir de yapışkanlı kağıt var iki lira elli kuruş. Mantar pano on iki lira elli kuruş. Bunlar da yine çocuklarınıza planlama için çok, e, faydalı olur. beş doksana keçeler var. Defterler karışmış, kenara aldım. Keçeler de yine bu şekilde. Hemen yanında renkli fotokopi kağıtları var. dokuz doksan. Bunlar kaçlıymış bakalım. yüz yaprak, her renkten beş tane renk var toplamda. Hemen bir yana geçeceğim şimdi. E, üç doksan beş ve iki doksan beşmiş. Zarf dosyalar. Bu desenli olan. Başka model var mı? Oo, bayağı var bunlardan. Yine farklı farklı güzel. Şunun fiyatı, e, bu evrak dosyası diye geçiyor sanırım ama bunun fiyatını şu an göremedim. Bu değil büyük ihtimalle. E, bulursam göstereceğim. yetmiş iki yapraklı defter dört lira elli kuruş. Şöyle göstereyim. Aa, evrak dosyalarını buldum. on iki lira doksan kuruşmuş bunlar da. Böyle farklı farklı renkleri de var. Gayet güzel. Yine derli toplu olması için çok güzel oluyor bunlar. Bölmeli. yedi lira elli kuruşa beslenme kapları gelmiş ama burada son bir tane kalmış. Hemen yanında şöyle tutamaçlı kurşun kalemler var. Ee, bunları çocuğunuz böyle parmaklarını sokuyor. Tabii şimdi, e, bana biraz küçük geldi. E, pek konforlu değil şu an benim için ama minik parmaklara daha güzel oturur diye tahmin ediyorum. Ruj silgi varmış ama kalmamış. E, tritan matara yirmi dokuz doksan, bunları görmüştüm şurada aşağıda sanırım. E, mavi renk, bir de pembesi var. Onu da alayım hemen. Bu şekilde sadece iki tane kalmış. E, burada gördüğünüz gibi bunlar kalmamış maalesef. iki doksan beşe de fosforlu kalemler. Boya kapları üç doksan beş. Onlar da bu şekilde. Hemen yanında kırtasiye setleri var on dokuz doksan. yedi parçaymış. Bunlar ne kadar kullanışlı oluyor bilmiyorum. Ee, ama bunun fiyatı en azından diğerlerine göre biraz daha uygun fiyatlı. A yüz birde daha pahalıydı sanırım. İki tane kalmış bunlardan da. Makas iki doksan beş, son bir tane kalmış. O yüzden fazla çeşit gösteremiyorum. Müzik defteri iki doksan beş. Onlar da bu şekilde standart müzik defterleri. Hazır defter kapları ve şeffaf kitap kabı. Onların da size çeşitlerini göstereyim. Yetişkin kalem kutusu beş doksan. Bir de peluş olan var. Bu da altı doksan. Sanırım şu. Ee, aslında pek de öyle fiyatına göre bence, e, daha uygun, basit kalmış. Metal kalem kutuları. doksan altı yaprak defter altı lira elli kuruş. Bunların hepsi aynı. Başka bulamadım. Ee, bir de burada etiketler var. Stickerlar pardon. üç doksan beş. Sanırım şunlar. Bayağı bir karışmış böyle. Herkes eline geleni almış. Bir yağmalanmış burası.
Kral Şakir etiketlerde bunlar, göstereyim size. Gayet güzel, eğlenceli. Faber-Castell standı gelmiş. A yüz bir'de Fatih vardı. Şöyle genel olarak fiyatlarını size yavaş yavaş göstermeye çalışacağım. E tabi bunlar bir tık daha pahalı ama bir de BİM'in kendi markası olan Studi'nin de e, ürünleri var. Onun da standını göstereceğim az sonra. Zaten çoğunun fiyatı yok. E, çoğu bitmiş gördüğünüz gibi, çok da kalmamış. Genel olarak fiyatlar bu şekilde. Alınabilir mi? Bence alınabilir. E, ama tabii tercih sizin. Studi'yi hiç bilmiyorum, kullanmadım. Kalitesi nasıldır? Kullanan varsa yorumlarda belirtirse e, almak isteyen arkadaşlara da fikir olur. Çünkü biraz daha uygun fiyatlı Faber'e göre. Burası da Studi'nin standı. Gördüğünüz gibi çok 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 daha uygun. Mesela kurşun kalemlerin içerisinde bir sürü var. Sulu boya fırçaları. Şöyle göstereyim. Keçeli kalemler on iki elli, gayet uygun. Fosforlu kalem seti dört doksan beş. Tükenmez kalem dört elli. Şöyle bakın. Çok daha uygun fiyatlı. Şöyle boyaları da göstereyim. Bunların fiyatları yok. Şöyle genel olarak size göstermiş olayım. Pek fazla da bir şey kalmamış. Açıklama kısmına mutlaka bakmanızı öneririm. Orada sizlere harika bir iş fırsatım var. Direkt bıraktığım bağlantıdan bana ulaşabilirsiniz. Videom bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda aktüel okul alışverişi, her türlü videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.